Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle M N T diyagramlarını inceleyeceğiz. M N T'de yön tayini, M N T diyagramı nasıl çizilir, hangi yönlere göre hangi işlemler kabul edilir? Bunlar yapı statiği bir ve yapı statiği iki için çok önemli. Bence kesinlikle bilinmesi gereken bir konu diyebilirim yani. Ben, bence temeli yani. Hatta hepsi de. Tabii başka konular da var. Haydi bismillah diyelim başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ben size bir M N T'de yönleri tanıtmak istiyorum. Mesela şöyle bir kirişimiz var arkadaşlar. Bu kirişi böyle random bir yerden kestim. Çıkacak iç kuvvetler hangiler nasıl olacak? Yani hangileri pozitif, hangileri negatif, onları göstereceğim ben size. Tabii bakış yönümüz böyle. O çok önemli. Böyle kestik ya arkadaşlar. Buradan çıkan N sol taraftaki parça için pozitif N bu yönde. Pozitif T kesme kuvveti bu yönde. Pozitif moment bu yönde. Sağda kalan parça ise parça için ise normal kuvvet bu yönde. Kesme kuvvetim bu yönde. Moment ise bu yönde. Pozitif yönde. Şimdi arkadaşlar burada birçok rakam olacak mesela diyelim. Bu rakamları kullanarak ben bu nokta için işlem yaptığım zaman ben bunları pozitif yön kabul edeceğim. Yönlerim bunlar. Buradaki rakamları kullanarak buralarda rakamlar olacak. Yani buradaki rakamları kullanarak bu nokta için moment, kesme kuvveti, normal kuvvet hesabı yaptığım zaman ise ben bu yönleri pozitif yön kabul edeceğim. Yani soldaki rakamları kullanıyorsam sağdakiler pozitif yön. Sağdaki rakamları kullanıyorsam soldakiler pozitif yön. Bir nevi ezberse. Şimdi hemen bir tanesi e, çerçeve sorusu üzerine hemen anlatmayı istiyorum. Şöyle bir çerçevemiz olsun arkadaşlar. Bura kayıcı olsun. Burası sabit olsun. A ve B noktası. Arkadaşlar buradan da yaylı yükümüz etkilesin. Biraz farklı olacak ama olsun. Problem değil. Yani şu an kafamdan yazıyorum. Ondan dedim. on kilonewton bölü metre olsun. Burası beş metre olsun. Düşey uzaklık on metre olsun. Tam ortadan on kilonewton vursun bir tane. Sola doğru. Mesnet tepkilerini bulun dedi önce. Önce mesnet tepkilerini bulacağız. Ben sizin için videoda şu an bulayım mesnet tepkilerini. Veya direkt geçelim. Ama bence bulmak daha mantıklı. Arkadaşlar direkt B noktasına göre toplam moment sıfır dediğimiz zaman toplam M B eşittir sıfır dediğimiz zaman buraya göre moment alacağız. A Y'yi de bu yönde çıkarmak istiyorum ben, yukarı yönde. Şimdi arkadaşlar A Y çarpı beş metre. A Y'yi artı yön kabul edelim. Yani bu, bu şekilde döndürecek A Y. Yaylı yük ise ters yönde döndürüyor. Hemen yaylı yükü döndürelim. on kilonewton metre çarpı beş metreden bunu bir tekil yüke döndürdük. Çarpı iki buçukta bunun arkadaşlar moment kolunun uzaklığı var.
Tabi buna ek olarak bir daha bir de eksi yönde ne var arkadaşlar? on kilonewton var. on kilonewton da yaylı yükle aynı yönde döndürüyor. B noktasını görüyorsunuz. Eksi on çarpı düşey uzaklık beş metre. beş burası, beş burası. Toplam on metre arkadaşlar. Eşittir sıfır diyorum. Şu beşler sadeleşsin. A'ya direkt ne kalıyor arkadaşlar? yirmi beş, on daha otuz beş kilonewton yukarı yönde. Toplam F Y eşittir sıfır yapacağım. Yukarı yönü pozitif kabul edelim. otuz beş e, A, artı B Y'yi de pozitif yön kabul edelim. B Y eksi on çarpı beş eşittir sıfırdan B Y de yukarı yönde on beş kilonewton çıkacak. Buna da on beş kilonewton yazalım. Öbürünü otuz beş bulmuştuk. Şimdi arkadaşlar yatay çok basit zaten. Yatayda F X eşittir sıfır yaptığımız zaman ise bunu sağ tarafa kabul edelim. Fark etmez. B X dedim. B X artı kabul edelim. on kilonewton x yönde. Eksi on eşittir sıfırdan B X eşittir on kilonewton sağa doğru. Bunları da bulduk. Şimdi arkadaşlar neye geçelim? Hemen M N T diyagramları hesaplamalarına geçelim. Bir tane sayfa değiştiriyorum şöyle. Arkadaşlar sayfa değiştirelim mi? Değiştirmeyelim bence. M N T'yi ayrı bir sayfaya çizelim. Şuraya sığdırmaya çalışalım. Çünkü göz aşinalığımız kaybolmasın. Şimdi arkadaşlar nerelerden kesim yapacağız? Ben soldan başlamak istiyorum. Önce şuradan bir kesim yaparım. bir. Yaylı yükün kesme kuvvetinin hemen bir öncesinden kesim yapalım. iki. Sonrasından kesim yapalım. üç. Buradan kesim yapalım. dört. Buradan kesim yapalım. beş. Zaten değişen bir şey. Sadece normal kuvvetle kesme kuvvet değişecek. Buradan kesim yapalım. altı, yedi ve sekiz. Çok inceliyorum biraz. Normalde kafadan da çizilebilecek bir şey belki ama şöyle bölüyorum sayfamı. Şimdi arkadaşlar M birden başlıyorum. M biri nasıl kesebilirim? Buraya yazıyorum. M bir. Arkadaşlar bakış yönüm bu yönde tabii ki de. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bu parçayı alıp bu parçanın yerine koyuyorum. Buradan kestim. Şöyle bir şey çıkacak. Bakın. Önce parçayı göstereyim. M bir, T bir, N bir diyeyim şöyle eşittir. Parçam şöyle bir şey. Sonsuzlukta hemen çıktı. N'si bu yönde. T'si aşağı doğru. Momenti bu yönde. Şöyle yapayım. Buradan sadece A Y var. Başka bir kuvvet yok. Devamı da böyle uzuyor.
Buradan ise N, T ve moment. Şimdi arkadaşlar ben sadece buradan A Y'yi kullanmak istiyorum. Çünkü bunun çerçevesinin devamında deli gibi uzayacak rakamlar. Sadece A Y'yi kullanarak hesap yapmak istiyorum. O zaman bunları pozitif yön kabul edeceğim. Soldan işlem yapıyorum. Sağı pozitif yön kabul edeceğim. Momentini arkadaşlar buranın M bir eşittir sıfır. Moment yok aynı doğrultuda. Ne, T'sine bakıyorum arkadaşlar. T bir eşittir. O da sıfır. Kesme kuvveti doğrultusunda bir kuvvet yok. N'sine bakıyorum arkadaşlar. Pozitif yönüm benim aşağı yöndeymiş, görüyorsunuz. Şöyle bakarsanız şuraya N diyelim. Bakın aşağı yönde. Şu okun ucunu da kalınlaştıralım. Ama A Y'm yukarı yönde benim. O zaman N eşittir eksi otuz beş kilonewton. Bu M bir, N bir, T bir için. Şimdi arkadaşlar M iki, N iki, T ikiyi çizeceğim. on kilonewton'un biraz daha hemen şeyinden çizelim. Şurada A Y var. on kilonewton'u dahil etmedim. Şöyle bir yerden çizdim. beş metre uzunlukta. Yine üstteki parçanın yönlerini pozitif kabul ediyorum. Hala aşağıdakilerle işlem yaptığım için. Yani N'si böyle, T'si yukarı doğru, momenti ise bu yönde. Şimdi arkadaşlar bu parçaya göre işlem yapıyorum. Momentim yine nedir arkadaşlar? Momentim yine sıfırdır. M iki eşittir sıfır. Çünkü aynı doğrultuda bir kuvvetim var ve aynı doğrultuda işliyor. T'ye bakalım arkadaşlar. T iki yine sıfır. Kesme kuvveti yönünde bir kuvvet yok. N ikime bakıyorum arkadaşlar. N ikim yine eksi otuz beş. Değişmedi bir şey. Ben sadece burada size şeyi göstermek istedim. Daha detaylı kesim için. Yani daha detaylı kesimlerde neler gözüküyor. Hemen bir sonrakinde kesiyoruz. Bu sefer on kilonewton'u kabul ediyorum. Yani şurada kesiyorum. Şöyle on kilonewton'u kabul ettim. on kilonewton. Şurayla karışmasın. Yönler yine aynı arkadaşlar. N, T ve moment bu yönde. on kilonewton bu yönde vuruyordu. Benim burada A Y'm var. Şimdi arkadaşlar bu noktaya göre moment hesaplayalım. M üç yine sıfır olacak. Bunun momenti yok. Bunun da uzaklığı yok arkadaşlar. Bu sefer T üçüm olacak. Nasıl olacak? Çünkü T yönünde bir kuvvet var artık. on kilonewton ve aynı yöndeymiş. O zaman artı on kilonewton yazıyorum. N üçüm ise yine değişmeyecek. Eksi otuz beş kilonewton. Şunlara da kilonewton dedik mi? Birimde hatamız çıkmaz arkadaşlar. Şimdi gelelim N dörtte keselim. N dörtte nasıl keseceğiz? Şöyle keseceğiz arkadaşlar. Bunu böyle uzattım. A Y'm var bu yönde. on kilonewton'um var bu yönde.
Buradan kestim. Yönlerim yine ben sağdaki parçanın yönlerini pozitif yön kabul ediyorum. T momenti de böyle yapalım. Fark etmez. Ha öyle ha öyle. Şimdi bu noktaya göre önce ben moment alayım bir. M dört diyorum artık. dört nolu parça olduğu için. M dört eşittir. Bunun momenti yok. Burası beş metreydi. on çarpı beş elli. Bu bu yönde döndürüyor. Benim momentim hangi yöndeydi? Pozitif yön. Yine bu yönde bakın böyle gidiyor. Bu da böyle döndürüyor. O zaman artı on çarpı beşten elli kilo Newton metre sığmadı arkadaşlar. Kilo Newton metresi. T dördü çiziyorum. T dördüm yine değişmeyecek. Çünkü aynı doğrultuda ilerliyorum ve herhangi bir tekil kuvvetle falan karşılaşmadım. Yaylıkla karşılaşmadım. on kilo Newton diyorum artı. N üçüm de aynı şekilde değişmeyecek. Eksi otuz beş kilo Newton. Çünkü herhangi bir farklı bir kuvvetle karşılaşmadım. Bakıyorsunuz en yönde başka bir kuvvet yok. Şimdi beşinci kesime geçtik. Yani çerçevenin köşesine. Çatalına bir nevi. Bu parça yine böyle arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir uzatın, şöyle kesin. Yine bak şunun buradan geliyorum. Yine aynı şekilde olacak arkadaşlar. Bunu böyle yatırıyoruz. Yine hala sağdan pozitif yön alacağım. Soldaki rakamları kullanıyorum ya. N'm böyle. T'm böyle. Momentim ise böyle. Şunu da şöyle uzatalım. Şimdi arkadaşlar on kilonewton vardı. A Y vardı. Yukarı doğru. Başka da bir şeyim yoktu. Şimdi buraya göre moment alıyorum. Arkadaşlar momentim köşeyi döndüm ya hiçbir zaman değişmez. Kaldığı yerden devam eder. İspatı da burasıdır. M beş için moment alalım abi parçaya göre. on çarpı beş, şurası beş metreye. on çarpı beş aynı yönde döndürüyor çünkü bu yönde döndürüyor moment. Ve on çarpı beşten elli kilo Newton metre. Başka bir momentim yok. Bunun momenti yok çünkü burası sonsuz uzaklıkta küçük bir parça olduğu için hani A'ya çarpı sıfır diyorsunuz ve etkisi olmuyor. Momentum değişmiyor. Bu sefer T'min yönü değişiyor. Nasıl değişiyor? T beş. Bakın önceden T'm, T'm benim on kilonewton yönündeydi yani. Yatay yöndeydi. Şimdi düşey yöne döndü artık. Düşey yönde ne var abi? A Y var sadece. Aynı yönde mi? Aynı yönde. Hemen ekliyorum. Artı otuz beş kilo Newton. N beşe bakıyorum. Bu sefer T değişince N de değişecek. Bakın aynı yönde. O zaman artı on kilo Newton'da N beşim oldu. Şimdi altıncı parçaya geçiyorum. Buradan keseceğiz. altıncı parçayı da şöyle keselim. Ben ama altıncı parçanın hesabını sağ taraftan yapmak istiyorum. Niye sağ taraftan yapmak istiyorum? Şöyle göstereyim ben size. Şimdi arkadaşlar şuradan kestik diyelim. Şu nokta var ya.
Bu noktadan kestik diyelim. Yine sağdaki yönleri pozitif kabul etsem, soldakileriyle işlem yapsam bir sürü rakam var. A Y'si var, on kilonewtonu var, yaylı yükü var. Ama ben soldaki rakamları pozitif kabul etsem, sağdakilerle işlem yapsam B X ve B Y var. Tekil yükler. Çok easy yani. Direkt buraya göre moment alacağım. Bitti. T Y'sini çıkaracağım. Ne N T Y demişim. T'sini çıkaracağım. Normal kuvvet yönünü çıkaracağım yani. Bu kadar basit. Şöyle çiziyorum. Şura var ya, şöyle bir çatalın sonu diyelim. Bu sefer normal kuvvet yönlerim, kesme kuvvetim ve moment yönüm böyle olacak arkadaşlar şu nokta için. Görebiliyorsunuzdur umarım. Görebiliyorsunuzdur. Şöyle olacak yani. Heh. B X'imi ne bulmuştum sorunun başında? on kilonewton sağa doğru. Şöyle on kilonewtonum var. B Y'm on beş kilonewton yukarı doğru. Şimdi arkadaşlar buraya göre M kaç olacak? M altı. M altı eşittir on çarpı beşin bir kere on beşin etkisi yok. Çünkü on beş bu doğrultuda ya arkadaşlar. Şu kadar sonsuz uzaklıkla çarpılacak. Bu sonsuz uzaklığın bir değeri yok. Yani sıfıra yakın bir değer. on beş çarpı sıfır sıfır. <coughs> Özür dilerim. Buranın uzunluğu on, on metreydi. on çarpı ondan bu yönde bir on çarpı ondan yüz kilonewton metrelik on çarpı on kilonewton metre, yani yüz kilonewton metrelik bir moment var. T altıya bakıyorum. T altı düşey yönde on beş kilonewtonum var ama T'min yönüne zıt. Yani eksi arkadaşlar. Eksi on beş kilonewton. N altıma bakıyorum. N altıma da şöyle bakıyorum. N'im bu yönde. Bu yön pozitif. on kilonewton'a bakıyorum. O da on kilonewton bu yönde pozitif. O zaman artı on kilonewton bunu ekledim arkadaşlar. Bu bitti. yedinci parça burası altı idi. altıyı buradan kesmiştim. yediyi de buradan keseceğim şimdi. yediyi oradan nasıl keseceğim? yedi için ayrı bir kesim yapmak istemiyorum. Direkt buraya yazmak istiyorum. Şöyle. M yedi diyorum. T yedi diyorum. N yedi diyorum. Şimdi arkadaşlar moment değişmeyecek. Yine bu nokta bu nokta hani sonsuz yakınlıkta ya, buraya göre moment almanızı isteyecekler. Bu sefer yönlerim değişecek. Yönüm nasıl olacak? Yönüm böyle olmayacak artık. Yönüm nasıl olacak? Hemen göstereyim. Ya, onun için de ayrı bir çizeyim ya. Şöyle yapayım.
Şöyle N olacak. Böyle T olacak. Böyle de moment olacak arkadaşlar. Soldaki kalan parçam için. Sağda ise burada on kilonewton. Düşeyde de on beş kilonewton. on metre yine. Momentim yine arkadaşlar on çarpı ondan yüz kilonewton metre. T ise arkadaşlar bu sefer değişti. Eksi on oldu bakın. T aşağı yönde istiyor benden pozitifi ama benim on kilonewtonum sağ yukarı yönde, yani öyle baktığımız zaman. Yani veya sol, sola doğru T istiyor. Bendeki sağa doğru eksi yani. Aynı yönde değil. Eksi on kilonewton. Neyim ise arkadaşlar o da zıt yönde. Bakın görüyorsunuz ne aşağı yönde istiyor. Bu yukarı yönde on beş kilonewton. Eksi on beş kilonewton. sekizinci kesim ise arkadaşlar burası olacak. Buradan kestiğiniz zaman neler etkileyecek? Şunlar etkileyecek arkadaşlar. Keselim görelim. Moment zaten sıfır gelecek ister istemez. Ben bura için son uzaklıkta şurada kesmek istiyorum. Diğer sayfaya da M N T'yi çizeceğim doğru düzgün. Şuradan şöyle keselim. Burada B Y var. Burada B X var. Şöyle sonsuz uzaklıkta yukarıdan N, T ve moment oluştu diyelim. Şimdi arkadaşlar bu noktaya göre moment yok. M sekiz sıfır. Çünkü çok yakın uzaklık. Yani dibinden kestim direkt. Moment sıfır. T sekize bakıyorum. T sekiz zıt yönde B X kadar. Eksi on kilonewton. Hala devam ediyor. N sekize bakacağım. N sekize bakıyorum. O da aynı şekil. Eksi on beş kilonewton. Bunların hepsini yaptık arkadaşlar. Şimdi kesime geçeceğiz. Lakin bu soruda şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu soruda yaylı yük var. Yaylı yük olduğu zaman maksimum moment soruları sorulabiliyor. Maksimum momentin olabilmesi için de kesme kuvvetinin bir kere sıfırdan geçmesine gerek var. Yani sıfırdan geçiyorsa eğer kesme kuvveti grafiği, yani sıfırdan böyle geçiyor ya arkadaşlar. Mesela ondan eksi beşe geçecek. Lineer bir geçiş yapıyor mesela. Sıfırdan geçmiş. Ve yaylı yük de varsa o soruda maksimum moment oluşuyor arkadaşlar. Şimdi onu çizeceğiz sizlerle.